Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Napolyon Total War'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. 10 dakikalık bir kayıt vardı fakat o kayıt maalesef toz oldu diyebiliriz.
Efendim, emirleriniz?
O 10 dakikalık süreçte neler yaptım? Şu anda askerleri buraya topluyorum. Bildiğiniz gibi geçen bölüm hazırlıklar yapıyorduk. Rusya'ya savaş açacaktık. Bu kaleyi almayı planlıyorum. Bostancı Hayrettin'i de buraya getirmiştik. Daha sonra biraz daha destek yolluyorum Beylik Yeniçerilerinden.
Hizmetinizdeyim. Sola marş.
Onları da nereden aldım? Belgrad'dan getiriyorum. Aslında Odessa'yı da alabiliriz ama Odessa şu anda bayağı kalabalık gözüküyor. Aslında iyi bir strateji uygulayıp alabiliriz ama öncelikle şuraya bir bakmak istiyorum. Beylik Yeniçerileri geldikten sonra ufak ufak gideceğiz arkadaşlar. Onun dışında ticaret limanını geliştirdim. Burada iki turu var, bitecek. Daha sonra bakalım ticaret yaptığımız araştırmalar bitti. Yeni araştırmalar yapıyoruz. Ondan sonra buradaki tarlaları birazcık daha geliştirdim. Evet, keşke o kayıt gitmeseydi ya. Ama maalesef o kayıt şu anda uçtu.
Hazırlanın. İleri marş. Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Ama pek bir şey yapmadık yani. Eğer savaştayken gitseydi çok üzülürdüm açıkçası. Kurtardık. İyi kurtardık denilebilir. <clears throat> Güzel. Askerlerimiz çıkmış.
Sola marş.
Bunlar da gelsin. Ufaktan yol alacağız arkadaşlar.
Çadır kuruyorum.
Şuraya aslında bir birlik yollayabilirim ya. Ufak bir görebiliriz. Ne var ne yok diye. Gözükür mü ki acaba?
Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Çevresinde general yok.
Evet lordum.
Bu bizim için güzel. Çevresinde general yok. Peki.
Ek emriniz var mı?
Bostancıbaşı Hayrettin'i oraya yolladım.
Ek emirleri bekliyorum.
İki tane de top alıyorum.
Sola marş.
Ondan sonra sizi şöyle alayım abi.
İleri marş.
Sen de gel. Bir dakika, seni de alıyorum.
Ek emriniz var mı?
Tamam. Bunlar burada kalsın.
Emirleriniz için hazırız.
Şuradaki beylik yeniçerilerini de alalım.
Evet lordum.
<clears throat> Daha sonra bu kaleye girebiliriz arkadaşlar. Aslında Odessa'yı da alabiliriz ama biraz güçlü gibi sanki. Artık ileride, Odessa ileride.
Emirleriniz için hazırız.
Şimdilik zannetmiyorum orayı alabileceğimizi.
Bu arada bayağı bir paramız olmuş. Onu hemen bir harcayalım. Para olunca hemen harcanır. Hep böyledir bu. İsyan yok, isyan yok. İtalya yok olmuş. Adamlar dediğim gibi yani. Birbirlerini yiyorlar şu anda. Mevsim değişti bu arada. Harita bayağı bir şenlendi ya. Güzel oldu. Burada biraz asker basalım. Onun dışında şuradaki yolu tekrar yapıyorum. Bu binayı yapabilmemiz için Public Schooling adlı bir schooling okuyamadım. Bir araştırma var. Onu yapmamız gerek. Ki şu anda yapıyoruz onu da. O yapacağımız bina Magistrate binasının devamı, vergilere katkı sağlayacak arkadaşlar.
Lordum. Hazırlanın. Marş.
Gelin abi siz.
Sola marş.
Gel gel, tamam. Şunları bir geliştireyim ya, bunlar çünkü lazım bize. Gelire katkı sağlayan şeyler. Onun dışında Fort bir yere yapabiliriz aslında. Moldova'ya yapsak güzel olur diye düşünüyorum. Oo, işte bu bina. İşte yapmamız gereken bina bu. Ama şu anda yapamıyoruz sanırım. Hangi araştırma o ya? Allah Allah. Bir bakayım. Ha şu. Onun için de ilk önce bunu yapmamız lazım. Şunlar bitsin. Ondan sonra direkt militariye zaten abanacağım arkadaşlar. Bir sıkıntı yok.
Majesteleri. Hazırlanın. Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Aha orada bir ufak bir ordu var sanki.
Evet.
Aslında ona ordu bile denmez. Bu arada bir dakika. Diplomatik olarak savaş açabiliyor muyum ya? Ruslar gelin abi. Gel gel. Declare war. Evet, savaş ilan ediyorum. Oo, arkadaşlarına bak. İngiltere ve Avusturya ile ticaret yaptığımız için o ticaretler gidecek. Bu bizim için biraz kötü olabilir. Ama olmaya da bilir yani. Ya yerim ticaretini. Başka ülkelerle de biz yaparız. Bir sıkıntı yok. <laughs> Bizim hiç arkadaşımız olmadığı için maalesef hiç kimseyi çağıramıyoruz. Yalnızlık ya. Vallahi. Evet.
Sola marş.
Bakayım. Sen burayı kuşatma.
Evet lordum.
Şunlar da bir gelsin de öyle kuşat.
Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Tamam. Ya da bir dakika.
Emirleriniz için hazırız.
Şöyle bir Ha, burada zaten hiçbir şey yokmuş. Direkt alabiliriz yani burayı. De continue diyelim biz buna. Şunlar da gelsin.
Yerleşim yeri kuşatıldı.
Hani her ne kadar orayı otomatikle alsak da riske atmak istemiyorum arkadaşlar. Onun dışında bol bol asker basmalıyız tekrar. Şöyle. Yapımları biraz basılmaları daha doğrusu uzun sürdüğü için ufak bir sıkıntı yaşayabiliriz. Ama şu anda çok fazla sorun yaratacağını zannetmiyorum. Bu binalar hep bize lazım ya. Bunları yapacağız. Şimdi bak Avusturya akıllı ol ha. Bunlarla bir dakika, şimdi benim ticaretim gitti mi ya? Gitmesi lazım normal olarak. Gitmemiş. Niye gitmedi acaba? Allah Allah. Bir de şöyle bir durum var. Arkadaşlarını çağırdığın zaman onlardan yardım istiyorsun. Hani sen savaşa girdiğin gibi onlar da savaşa girmiyor.
Hizmet ordum.
Hani o adam isterse savaşa girmez, yardım etmez sana. Öyle bir durum da söz konusu. Belki Rusya'ya yardım etmezlerse, daha doğrusu bir tek Avusturya sıkıntı bizim için. O ederse sıkıntı olabilir. Onun da edeceğini şu anda zannetmiyorum. Çünkü bayağı bir ülkeyle savaşta öyle bir şey yapmaz yani.
Sola marş.
Gelin abi. Bakayım. Şuraya bir tane daha yol yapıyorum. Buradaki yolları hep geliştirelim ya. Tamam. Her şey güzel. Her şey normal. Çok tatlıyız, çok şekeriz. Ve bu kaleyi alabiliriz diye saçma bir kafiye yapacağım.
Yerleşim yeri kuşatıldı.
Gel abi. Hadi bakalım. Hani kolay bir savaş olacak bu ama riske atmak istemiyorum. Hani çünkü kayıp verebiliriz. Ki şu anda kayıp vermememiz gerek. Hı, tamam. Hemen bir onların durumuna bakalım. Tamam. Güzel, güzel, güzel. Çok iyi. Çok iyi. Şöyle bir heh. Şimdi siz
Grup emirleri.
atlı askerim var mı benim? Var. Gel abi sen buraya. Gel gel gel.
Piyade. Grup emirleri.
Beylik Yeniçeriler siz böyle gelin abi. Bu kanattan gideceğiz. Topumuz nerede? İki tane topumuz var. Buradan vurabilir misiniz lan? Bakayım. Biraz daha ilerletebiliriz onları. Şöyle şuralara falan. Tamam. Şimdi siz
Düzensiz birlikler.
direkt gelin abi şuraya. Şöyle.
Hatta şöyle yayılın abi. Tamam mı? Paşamız burada kalsın. Gel paşa sen buraya. Siz de gelin abi. Şöyle gelin siz de. Tamam. Bu sipahiyi kullanırız. Sen buraya gel paşa. Gel gel. Daha sonra sen de lazım olacaksın. Sen de şöyle gel. Topçular burada aslında ateşe başlasa çok hoş olur. Çok tatlı olur. Diğeri nerede? Diğeri burada. Sen de şöyle vur paşa. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Başlayın beyler, hadi bakalım. Of. Oo, iyi vurdu. Bunlar genellikle moral düşürmek için iyi bir yöntem arkadaşlar. Siz şöyle bir gelin abi. Yerleş, yerleş, yerleş. Bakalım, bakalım, bakalım. Sen böyle geliyorsun. Sen bunlara böyle yanaş. Sonra geliyor musunuz menzile? Daha girmediler. Daha girmediler. Henüz savaş başlamadı. İyi iyi, bazılarını vuruyor. Güzel. Seni şöyle alıyorum abi. Şöyle biraz daha gel. Gel gel gel.
Emrinizi bekliyorum. Emrinizi bekliyorum. Emrinizi bekliyorum.
Evet, burada atışa başlamışız. Güzel. Güzel güzel. Oo, iyi vurdu. Top iyi vurdu vallahi. Koçum benim. Aslanım paşayı da şuraya alayım. Daha sonra
Emrinizi bekliyorum.
güzel güzel.
Emrinizi bekliyorum.
Biraz daha yanaş abi. Az bir şey daha yanaş. Bunların zaten menzili çok olduğu için hani bir sıkıntı olmayacaktır. Onlardan önce atışa başlayabiliriz. Azıcık daha gel abi. Çok çok az daha şöyle gelirsen. Oo, bunu unuttuk bu arada. Gerçi hiç hasar almamış da orada durma öyle.
Toplar bizim askerleri mi vuruyor şu anda? Bakayım bir. Şş, oğlum bizimkiler vurmayın lan. Bu arada atış başladı gördüğünüz gibi. O arada bizimkileri de götürüyorsun dayı, dur dur, tamam, sıkma sıkma, tamam.
Hazır.
Tamam. Evet. Yani kolay bir zafer olacak demiştim. Citizen'lar bize hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Ki zaten şu an kaçma peşindeler. Atları üstüne yolladım düşmanın. Evet. Gördüğünüz gibi kaçıyorlar. Yani. Vurun abi, vurun vurun vurun. Benim şey nerede? Gel abi sen. Gel gel. Sen bunlara bir dal. Neydi bunun ismi? Başı bozuk. Bunlar bir giriyor adama. Fena giriyor yani. Öyle böyle değil. Paşayla saldırsak mı? Ne yapsak? Paşam. Gir gir paşam. Hocam gel gel gel. Bir dakika şunun yanına bir gideyim. Şöyle bir girsen şunlara. Arkadan. Paşa. Hayrettin. Gir bakalım. Hocam hadi. Aa, tamam, hepsi kaçıyor. Güzel, vallahi temizledik ha. İyi oldu bu. End battle diyorum. Evet. Dediğim gibi zaten kolay bir savaş olacaktı ama riske atmak istemedim.
Savaşa hazırlanın.
Peaceful yapalım. Çünkü şu anda moral bozukluğuna gerek yok yani. Hemen bir tane magistrate yapıyorum. Daha sonra buradaki yerleşim alanı da bize geçti. Çok güzel, çok güzel. Şunu yapsak daha iyi olur. Evet, şimdi Odessa'yı alır mıyız? Odessa'ya girer miyiz paşam? Şu askerleri biraz daha azaltmam lazım ya. Fort yapmamız gerek galiba. Onun için. Gerçi fort sur falan getiriyor, onu biliyorum da. <clears throat> Evet. Bu tur böylece geçiyorum hemen. Şu araştırmalar bitsin. Direkt askeri araştırmalara abanacağım arkadaşlar. Bu arada orada bir şey geliyor. Onu görmedim değil bak ha. Onu görmedim değil. Ne oluyor lan? Ya sizin derdiniz ne paşam? Sanırım dinle alakalı. Hiç Müslüman yok ki baksana. Bunu bir arkadaş söylerse sevinirim ya. Onlarla uğraşmak istemiyorum çünkü. Hocam siz hayırdır ya? Şş. Bak getiririm bizim Hayrettin ha. Vallahi getiririm. Hatta gelelim. Odessa'yı da alalım.
Alalım lan. Dur. Hacı abi sen gel. Şu iki top gelsin. Ya da bir dakika, burada top varsa gelmesin. Varmış. Ya da gelsin mi? Şöyle. Bir tane de şundan alayım. Gel buraya paşam. Gel gel gel. Siz de paşama katılın. Sipahi'yi de almışız. Sipahi mi bu? Evet, sipahi. Tamam, bunlar sıkıntı yaratmaz bize. Şöyle biraz bekleyeyim bir gerekli paraya ulaşalım da şuraya bir fort kurmak istiyorum arkadaşlar. Ya da buraya kurabiliriz. Ya da gerek var mı acaba onu kurmaya şimdi? Vazgeçtim, asker basacağım. Asker basmak her zaman daha iyidir. Burada asker basmama gerek yok arkadaşlar. Çünkü şu anda burayı kuşatacak herhangi bir düşman yok. Burada durumlar nasıl? İyi. De oradaki askerleri alsak çok güzel olur aslında ya. Bir dakika, şuradan basamıyoruz. Buradan da basamıyoruz. Şu araştırmayı acilen yapmam lazım. Ne kadar kalmış? 2 tur. 2 tur şu bitsin. Direkt şunu araştıracağım arkadaşlar. Kaç tura? 7 tura. Yapma. Yapma bunu. 7 tur çok be. Neyse, sıkıntı yok. Ya bak gelirim oraya. Vallahi gelirim, alamazsınız orayı.
Rioting has broken out in this region as the lower orders have become too unhappy.
Heh. Ya arkadaş siz niye isyan ediyorsunuz ya?
You must either appease the rioters by lowering taxes or send in the troops to put them down.
Allah Allah. Dinle alakalı sanırım.
Taxes are set on a theatre-wide level, not by individual region.
Yoksa teksle mi alakalı lan?
Keeping taxes at high levels for protracted lengths of time makes people unhappy and reduces future revenue.
Teksle alakalı değil. Başka bir derdi var bunların. Yani başka bir derdi var da şu an çözemedim.
Efendim, emirleriniz?
Sen de gel abi.
Lordum.
Gel paşa gel. Odessa'yı da alacağız. Yürü. Sefer. Bayağı sefer yapacağız ya. Durmak yok. Ki bura zaten boşaldı galiba.
Evet lordum.
Yani 6 grup vardı. 3'ünü buraya aldı. Çok rahat alacağız orayı da. Onun dışında bir miktar daha paramız var. Bu paraya ne yapsak? Şu anda bir şey yapamıyorum şu araştırmaları yapmadığım için. Ki zaten şu an onları araştırmaya odaklanacağım. Bu limanı yapmıyorum arkadaşlar. Yani gerek yok. Burada bunu yapmaya gerek var mı? Şu anda yok gibi. Şurada ne yapabiliriz? Bunu yapalım.
Daha sonra bakalım. Bayağı araştırma yapmamız lazım ya. Parayı verimli şeylere kullanamıyoruz yani. Şu anda bir tek asker için kullanabiliyoruz. Evet, o biraz kötü oldu. Onun şu an farkındayım ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet. Bunlar zaten son levele geliyor. Son seviyeye. Şunu da öyle yapayım. Tamam. Güzel. Bu turu da böylece geçebiliriz. <clears throat> Çok iyi. Ne oluyor lan? Bak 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 bak. Nereye aldı ya? Oğlum ben orayı son seviye yapacaktım.
The riot in this region has grown into an armed rebellion.
Aa, isyan çıktı. Vallahi çıktı.
There is no more time to negotiate a peaceful solution.
Koptu koptu, isyan koptu.
Send troops.
Aa, şurada çıktı. Of. Bu ne lan? Oğlum şaka mısın sen? Abo. Şu anda biraz ya sen neyse şimdi bununla ilgilenmeyeyim de şurayı mı kurtarsak ne yapsak ya? Odessa'yı mı alsak? Şu an kafam çok karıştı çok. Her yerden bastırıyor Ruslar ya. Gerçi daha bir şey yaptıkları yok da şu biraz kötü oldu ha. Odessa'yı almayıp o isyanı bastırmaya mı gitsem ben? Bence en iyisi o olur. Ama alacağım lan. Odessa bizimdir. Yazın bunu. Bunu yazın abi. Odessa bizimdir.